Durun!
Naciye, kız Naciye.
Ne oluyor? Silah sesini duydun mu?
Yok.
Kim silah attı? Ne oldu?
Orhan Zeynep Hanım'ı kaçırdı. Kahramanca boğuştum ama tek başımaydım.
Tuh senin kalıbına! Neyle kaçtılar?
Göremedim. O anda yerde 1.80 yatıyordum.
Yat da kalkmaz oldu inşallah!
İnşallah.
Çabuk peşlerine düşelim! Sen de şu ibiş denilen herife göz kulak ol. Onu da elimizden kaçırmayalım, tamam mı?
Baş üstüne ağam. Baş üstüne ağam.
Yürü. Ah Orhan! Bir elime geçersen seni ilk önce ikiye, sonra dört parçaya ayıracağım. Ah, yetmez, yetmez. Altı, hayır sekiz parçaya ayırıp kıyma makinesinden böyle geçirdikten sonra köpeklere yedireceğim.
İşte İbiş'in anasının evi burası. Bu işte bu kadar.
Evet, bu kadar.
Kaçtık, kurtulduk. Şimdi ne yapacağız?
Bilmem.
Ben de bilmiyorum. Bir insan evlenmeye kalkınca önce bir ev tutar, sonra eşya alır, sonra da... Ama biz hiçbirini yapamayız şimdilik.
Neden?
Hazır evimiz var ama oraya gidemiyoruz. Ne biçim gelinsin? Daha şimdiden ağlıyorsun.
Bu evimden, yuvamdan uzak olduğum ilk gecem.
Oyun ettin herkese, ama girdin kodese.
Buradan da bir çıkarsam hapı yuttun koca köse.
<laughs> Sabret koca katır, bey gelir seni ıslatır.
Senin gibi densizler ne dostluk bilir ne hatır. Nasıl?
Pışık, aman ey, aman ey.
Sahiden evli gibiyiz. Her şeyimizi bölüşüyoruz. Ateşimizi, ekmeğimizi, geceyi bölüşüyoruz. Sonra bütün günleri bölüşeceğiz. Niye üzgün duruyorsun öyle?
Yakalayacaklar bizi. Ayıracaklar.
Yakalasalar bile ayıramayacaklar. Gülümse biraz. Her şeyi unut. Seninle bundan sonra ümidimizi paylaşacağız. Beraber yeni bir şey yaratacağız. Canlı bir şey. Adını da ümit koyacağız.
He iyiymiş, söyle bakayım neredeler?
Kimler neredeler Memiş?
Senin beyle bizim hanım. He?
Yerlerini söylersem ağan vurur onları.
Vurur mu sahiden? Vurur mu he?
Yazık günah değil mi? Suçları ne? Sevmek ayıp mı? Suç mu?
Suç olur mu hiç? Ben şimdi Naciye'yi seviyorsam suç mu yani?
Hayır. Ben de onları ele verip kurtulacağıma ölürüm daha iyi. Ben ölürüm ama erkeklik ölmez, utan utan.
Benimkisi kahpelik desene.
Daha da fena. Sus, terbiyesiz. Senden her şey umulur, katil herif. Namussuz, rezil, edepsiz, namussuz, puh sana.
Öyle konuşmaymış. Benim de vicdanım var, insanım ben.
Eğer insan olsaydın önce beni kurtarırdın. Biz de giderdik hanımımızı beyi kurtarırdık, ne güzel evlenirlerdi.
Kara Kasım ikimizi de öldürür sonra.
Bulursa öldürür. Ama sende o yürek ne gezer? Eğer Naciye senin bu halini görseydi bir daha suratına bile bakmazdı. Puh sana!
Seni kurtarıyorum ben.
Yaş!
Naciye gelsin arkadaş görsün.
Aferin sana Memiş, aç şu kapıyı.
Ya!
Aa, Naciye kız, senin burada ne işin var?
Buradayım.
<laughs> Naciye! Canım Naciye! <laughs> Aslanım benim, gel öpeyim. Oh, muah.
İyiymiş, yavaş ol bakalım. Bu çiftliğin kızları sana tapulu mu oldu be?
Oldu ki oldu.
<laughs>
Biz şimdi?
Çabucak uzaklaşalım buradan.
Hadi gelin hanımla beyi kurtarmaya.
İçeride tek bir yatak var. Onu sana bırakıyorum. Gel Zeynep, yat artık. İyi geceler.
Sen yatmıyor musun?
Yok hayır, oturacağım. Bu gece beklemem lazım.
Orhan! Üşüyeceksin. Gel istersen.
Orhan! Benim uykum yok. Senin var mı?
Var.
Yalancı! Yanına gelmek istiyorum.
Sakın gelme.
Korkuyor musun?
Evet. Ömrümde ilk defa.